İnsanlar senin ne yaptığını ve nasıl yaptığını değil, senin sahip olduğun ve kendilerinde olmayan şeyi kıskanırlar. Onlar için mesele keşke ben de başarsam değil, bende yok ama neden onda var meselesidir. Bu, yıkıcı kıskançlıktır. Kıskanılan kişi bir tehdit olarak algılanır. Önce senin elindekini almaya çalışır, başaramazsa seni küçülterek ve aşağı çekerek rahatlamaya çalışır. Bazen bu, pasif bir eleştiriyle olur, bazen alayla, bazen de dedikoduyla. Herkese seni kötülemeye başlar. Yıkıcı kıskançlık, kişinin kendi eksik parçalarıyla yüzleşemediği noktada ortaya çıkar. Senin sahip oldukların, onun içinde gizli kalmış bir yetersizlik duygusunu uyandırır. Ve bu duygu, öfkeye, küçümsemeye, hatta bazen intikam isteğine dönüşebilir. O yüzden biri seni küçümsemeye ve arkandan seni kötülemeye çalışıyorsa, unutma ki o aslında kendini küçük hissettiği ve senin sahip olduklarına sahip olamadığı bir yerden konuşuyordur. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın ki hayatın kodlarını birlikte çözelim.